Ticaretle uğraşıyor.
Peki Nilhan Hanım, kiminle geldiniz yarışmaya?
Eşim ve kardeşimle geldim.
Hoş geldiniz diyelim eşinize ve kardeşinize. Hoş
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
geldiniz hanımefendi.
Hoş bulduk.
Nasılsınız efendim?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben böyle bayanlardan başlamak istemiştim.
Öyle mi? Özür dilerim.
Hatta sultanlardan. Of.
Merhaba. Nasıl?
Tanıyalım sizi.
Ha, ben, benim adım Berna.
Yani ne iş yapıyorsunuz?
Ee, lisedeyim daha ben. Hani lise ikide. Ablamı desteklemek için geldim açıkçası. Çok <laughs> ben de onun kadar heyecanlıyım. Çünkü kameralara pek alışık biri değilimdir.
Pek teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Yani rica ederim.
Efendim buyurun.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. İsmim Mehmet Behlül. Ee, Nilhan buraya çok katılmak istiyordu. Ee, hamilelik döneminde hep ben de katılmak istiyorum, ben de katılmak istiyorum diye. İlk telefon geldiğinde telefonunu ben açtım kendisinin. Hemen koşarak verdim ona. Ee, böyle böyle işte kim beş, kim milyoner olmak istiyor yarışmasını arıyorlar diye. O böyle aldı heyecanla filan konuştuk hemen. Ee, kapattı telefonu koşarak ben işte hemen ders çalışmam lazım filan diye başladı.
Kaç yıldır evlisiniz?
Biz bir yıl, e, yirmi, yirmi gün sonra bir yıllık olacağız hatta.
Yeni daha. Peki Nilhan'ın yani bir padişah torunu olduğunu öğrendiğiniz zaman ne hissettiniz? Nasıl öğrendiniz ya da?
Biz bir e, arkadaş çevresinde tanıştık. Ondan sonra gelişti ilişkilerimiz. E, Bir yıl e, birbirimizi tanıdık. Tabii çok e, benim için çok mutlu bir e, olay. E, Çok e, şerefli hissediyorum kendime. Çok güzel, kendisi çok güzel bir insan. Gerçekten sultan gibi birisidir. E, Ona bu yarışmada başarılar diliyorum.
Peki efendim. Evet, bir padişah torunuyla yarışacağım hiç aklıma gelmemişti ama.
Bana çok büyük bir misyon yüklediniz şu an böyle yaparak.
Benim için de çok önemli bir şey bu. Başlıyoruz yarışmayı. Şartları biliyorsunuz herhalde, değil mi?
Evet, biliyorum.
Peki efendim, geliyor ilk soru. Çocuklar eskiden hangi ülkeyi bir tekerleme içerisinde kullanırlardı? A. Endonezya, B. Slovakya, C. Çekoslovakya, D. Yugoslavya.
C. Çekoslovakya son kararı.